Nuh Yilmaz, onun da Twitter'daki bugün attıklarına baktım. Esad röportajı iyi planlanmış, Türkiye'nin iç siyasi dengelerini provoke edip içeride tartışma çıkarma hedefli bir röportaj diyor. E, doğru değil mi Nuh Bey?
Evet, evet.
Size ait. E, Cemil Ertem, Cemil Ertem de şöyle yazmış. El Muhaberat ajanı yazarın aracılık ettiği kampanya başladı. E, Cumhuriyet Gazetesi katil Esad'ı demokrat bir lider gibi göstermeye çalışıyor. Nuh Bey, neden böyle yazdınız?
Ee, şöyle, ben aslında iki şeyi birbirinden ayırayım burada. Hı hı. Ee, ben burada röportajın yapılmaması gerektiği ile ilgili bir ifade kullanmadım. Hı hı. Onun için Utku Bey'in röportajı e, ile ilgili değil, röportajın içeriğiyle ilgili bir yorum yaptım. Hı hı. Yoksa bunu hani e, gitmemeliydi, yapmamalıydı, etmemeliydi ya da kötü bir röportajdı tarzında bir e, suçlama veya öyle bir eleştiri orada söz konusu değil. Ben e, röportajın içeriğine baktım. Röportajın içeriğinde gördüğüm şey şu, e, bir şekilde Utku Bey sorulması gereken soruları zaten sormuş. E, ama buna Esad da vermesi gereken cevapları vermiş. Esad'ın cevaplarına baktığımda Esad'ın orada bir e, kamu diplomasisi stratejisi yürüttüğünü e, hani gördüm. Bu strateji de bence üç ayakta e, oluşmuştu. Birincisi, e, Türkiye'de kamuoyunda bir tartışma yaratıp Türkiye'nin tezlerini zayıflatma amaçlı e, bir yaklaşımdı. Bu anlamda halk bu anlamda halkla e, kamuyla e, devleti karşı karşıya getirmeye çalışıyordu. Birinci aşama bu. İkincisi e, orada e, birkaç e, birkaç ifade vardı. E, başarılı olmuş mu?
Başarılı olmuş mu diyor Hadi Bey.
E, bunu göreceğiz. Bu daha çünkü bugün yapılmış bir şey. Neticede şöyle... E, aslında bir tartışma açtı tabii. O anlamda belli oranda başarılı olduğunu düşünüyorum ben. Ama bunun e, faturasını Utku Bey'e ya da başka birisine çıkarmıyorum. O yüzden ben o ikisini birbirinden net bir şekilde ayırdım. Çünkü neticede bugün hani siz başka bir katılmadığınız siyasi lider e, ya da bir isimle röportaj yapabilirsiniz.
Yani şunu mu diyorsunuz Nuh Bey?
Onların bir hedefi vardır, sizin bir hedefiniz vardır gazeteci olarak.
Nuh Bey, şunu mu diyorsunuz? Ben mesela doğru mu anladım sizi? Bu röportaja Esad yönetiminin verdiği önem, anlam, işlev açısından ben bu tweet'i attım.
Kesinlikle ben tamamen bu açıdan...
Yoksa Utku Çakırözer'in gazeteciliğiyle ilgili ya da Utku Çakırözer'in, ama mesela sizin bu tweetinizi birçok kişi şöyle de okuyabilir.
Hayır, hayır. Onunla ilgili bir yorum yapmadım ben.
Eğer sizin dediğiniz gibi iyi planlanmış, Türkiye'nin iç siyasi dengelerini provoke edip içeride tartışma çıkarma hedefli bir röportajsa, ki iki İngilizce tweetiniz daha var.
Evet.
Orada da yine ifadeler var. Son derece profesyonelce düzenlenmiş, çok iyi hesaplanmış.
Evet, aynı aynı şeyi söyledim.
Ee, işte aims to play out government versus military vesaire şu bu.
Evet.
Ee, ama o zaman buysa e, Utku Çakırözer'i bir e, vasıta olarak mı görüyorsunuz bu anlamda?
Ee, şimdi şöyle, ben o konuda e, biraz aslında e, daha geniş davranmak gerektiğini düşünüyorum. Şu anlamda, neticede Amerika'da gazetecilik yaptım ben de. E, Dışişleri Bakanlığı bizi bir toplantıya çağırdığında, bilgilendirdiğinde neticede devletin bir stratejisi vardır.
Devlet o kurduğu söylemin bizim üzerimizden yayılmasını ister. Hani devletin bunu istemesinde bir sıkıntı yok. Devlet bu mesajın böyle yayılmasını ister. Eğer siz onu filtreleyemezseniz elbette onun istediğini yaparsınız. Gazetecinin burada yapması gereken şey mümkün olduğu kadar en objektif, en nesnel şekilde, eğer bu mümkünse o şekilde vermektir. Şimdi bu anlamda ben e, belki burada üç şeyden bahsetmek gerekir. Bir, Esad'ın amacı; iki, bu röportajın verilmesi; üç, bu röportajın nasıl tartışıldığı. Şimdi ben bu röportajın yapılması veya verilmesiyle ilgili bir e, tartışma yürütmüyorum. Ama netice itibariyle bu röportaj Türkiye'de tartışılmaya başlandığında bunun üreteceği sonuçlar var.
Peki.
Ben bunlarla ilgili bir e, şeyde bulundum. Hemen bir örnek vereyim mesela. Hı hı. Çok anlaşılması açısından. E, bu tabii tabii.
Tamam, verin ama e, Sayın Çakırözer'i de dinleyelim.
E, çok çok net, çok açıklayıcı bir örnek.
Hakkında konuşuyoruz. E, en son o konuşacak ama.
E, bu iki bin on yılında Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Türkiye İran'la ilgili bir oy kullandığında bu Washington'da inanılmaz bir tartışma yarattı ve Türkiye aleyhinde inanılmaz bir kampanya başlattı. Bu oy kullanılır kullanmaz bir saat içerisinde Beyaz Saray'da biz e, Ulusal Güvenlik Danışmanları tarafından toplantıya çağrıldık ve bu konuda Amerikan tarafı taraf Amerikan tarafı Amerika'nın görüşlerini anlatan bir şekilde bilgilendirildik ve birçok kişi de bunu Amerika'nın görüşü olarak ve o etki altında yayınladı. Şimdi bu devletlerin yaptığı bir şeydir. Hani burada Utku Bey hani yapması gerekeni yapmıştır ama tartışırken bu filtreyi koymadan tartışmamak gerekir.